Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile nafaka alacaklarına ilişkin icra ve iflas takipleri otuz Nisan tarihine kadar durduruldu. Koronavirüsün ekonomideki etkilerini azaltmak için alınan tedbirlere yenisi eklendi. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile nafaka alacaklarına ilişkin icra ve iflas takipleri otuz Nisan tarihine kadar durduruldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın koronavirüsü tedbirlerine ilişkin kaleme aldığı genelge resmi gazetede yayınlandı. Bugünkü sayıda yer alan Cumhurbaşkanlığı genelgesindeki karara göre nafaka alacaklarına ilişkin icra takipleri hariç yurt genelindeki icra ve iflas takipleri otuz Nisan'a kadar durduruldu. Genelgede kovid on dokuz salgın hastalığının ülkemizde yayılmasını önlemek amacıyla alınan tedbirler kapsamında bu kararın yürürlüğe girdiği tarihten otuz Nisan iki bin yirmi tarihine kadar nafaka alacaklarına ilişkin icra takipleri hariç olmak üzere yurt genelinde yürütülmekte olan tüm icra ve iflas taleplerinin durdurulmasına ve bu çerçevede taraf ve takip işlemlerinin yapılmamasına, yeni icra ve iflas takiplerinin alınmamasına ve ihtiyati haciz kararlarının icra ve infaz edilmemesine karar verilmiştir denildi. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on dokuz yılı işsizlik verilerini açıkladı. Buna göre işsizlik dokuz yüz otuz iki bin kişi artarak yüzde on üç nokta yedi oldu. Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı iki bin on dokuz yılında bir önceki yıla göre dokuz yüz otuz iki bin kişi artarak dört milyon dört yüz altmış dokuz bin kişi oldu. İşsizlik oranı iki virgül yedi puanlık artış ile yüzde on üç virgül yedi seviyesinde gerçekleşti. Tarım dışı işsizlik oranı üç virgül bir puanlık artış ile yüzde on altı virgül sıfır oldu. İstihdam edilenlerin sayısı iki bin on dokuz yılında bir önceki yıla göre altı yüz elli sekiz bin kişi azalarak yirmi sekiz milyon seksen bin kişi, istihdam oranı ise bir virgül yedi puanlık azalış ile yüzde kırk beş virgül yedi oldu. İş gücü iki bin on dokuz yılında bir önceki yıla göre iki yüz yetmiş beş bin kişi artarak otuz iki milyon beş yüz kırk dokuz bin kişi, iş gücüne katılımı oranı ise sıfır virgül iki puanlık azalış ile yüzde elli üç virgül sıfır olarak gerçekleşti. on beş altmış dört yaş grubunda işsizlik oranı bir önceki yıla göre iki virgül sekiz puan artışla yüzde on dört virgül sıfır, tarım dışı işsizlik oranı ise üç virgül bir puanlık artışla yüzde on altı virgül bir oldu. Bu yaş grubunda istihdam oranı bir virgül yedi puanlık azalışla yüzde elli virgül üç, iş gücüne katılımı oranı ise değişim göstermeyerek yüzde elli sekiz virgül beş oldu.